Alihi ve sahbihi ecmaîn. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Müslüman ülkelerin aslında, Müslüman devletlerin sahip olduğu imkanlar bir araya geldikleri zaman dünyada sesini duyurmalarını mümkün kılacak kudretleri var. Bu kudretten yoksa gündelik siyasetteki çıkarları, gündelik siyasetteki çıkarları uzun erimli projelerin önüne geçiyor. Müslüman bu müesseselerimizi eğitim ahlakını ve araştırma ahlakını da geliştirerek tanzim etmemiz ve bu alana yatırımı ciddiye almamız gerekiyor. Yani bizim insan unsuruna olan yatırımı ciddiye almamız gerekiyor.
Protesto yapıyoruz. Protestolar yapıyoruz Gazze için. Efendim, boykot yapıyoruz. Bütün bunlar çok güzel. Bunları yapmaya devam etmemiz gerekir. Şu soruyu soralım. Protestodan ayrıldıktan sonraki bir dakika. Boykot ettiğimiz ürünü rafa koyduktan sonraki ilk işimiz. Bu efendim konferanstan, toplantıdan sonraki hayatımızın ilk dakikası. O dakikalar aslında önemli. Yani protestoda, boykotta, gösteride, konferansta geçirdiğimiz saatler yerine onlardan sonra gündelik yaşama döndüğümüzde fiillerimizin hangi istikamette cereyan ettiği sorusunun hayati olduğunu düşünüyorum.
Gazze aslında tabii açık hapishane. Bayağı hapishane, açık da değil aslında, hapishane. Şimdi biz bütün insanlıkla alakalı olarak Gazze'ye hapishane dedim ya. Aslında bütün bir insanlık yer küre bir hapishaneye dönüşmüş vaziyette. Yani ne demek hapishane? Şimdi hapishane dediğimizde dedik ya, herhangi bir şekilde siz istediğiniz herhangi bir şey yapamazsınız. Sadece size çizilmiş, tanımlanmış sınırlar vardır. O sınırlar içerisinde size ne tanımlandıysa onu üstlenirsiniz, yaparsınız ve yapamazsınız. İsteyeceğiniz şeyler bellidir, istemeyeceğiniz şeyler bellidir. İsteyebileceğiniz şeyler tanımlanır, reklamla size sunulur ve siz emeğinizi harcayarak size bir tanımlanmış ortamlarda yine emeğinizle bir şey kazanırsınız. O kazandığınız şeyle birlikte size öğretilmiş olan ihtiyaçlarınızı karşılamak için uğraşırsınız ve o ihtiyaçlarınızı karşıladığınızda kendinizi özgür, hür vesaire hissedersiniz. İşte bu dünyacılık vesaire dediğimiz şey. Aslında bu baktığınız vakit gerçekten bir hapishanedeyiz biz şu anda. Bütün bir insanlık bir hapishanede.
Türkistan coğrafyasında bütün o Müslüman ahali kılıçtan geçirilirken Bağdat'ta insanlar, Şam'da herhangi bir karar aldıklarında o kararın ardından yürümelerini mümkün kılacak ve dünyanın geri kalanının